Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Sol Yanım dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sol Yanım dizisinde çok güzel sahneler olacak. İkinci bölümün fragmanı yayınlandı ve fragmandan da gördüğümüz gibi Özge Yağız, yani dizinin Serra'sı, tüm hayat hikayesini herkese anlatıyor ve e, asıl da Serra'nın kim olduğu, kimliği ortaya çıkıyor. Ve e, Selim ve arkadaşları Serra'nın nasıl biri olduğunu, yani fakir olduğunu, zengin olmadığını, onu getiren arabanın da onun e, patronun olduğunu dile getirdi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve e, yepyeni sahneler olacak. Selim bir daha Serra'ya aşık olacak ve Serra onun dikkatini çok fena şekilde çekecek. Ve e, Selim'in ise babası Selim'in üstüne çok düşmüş durumda ve e, Selim'i asla ve asla affetmiyor. Selim'in e, güzel okumasını, güzel yerlere gelmesini istiyor. Bakalım yeni bölümde hangi sahnelere şahit olacağız. Sizler de izlerseniz yepyeni fotoğraflar elde edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.